Merhabalar. Bugün sizlerle beraber yedinci sınıf çokgenlerde alan ölçmeye geçeceğiz. Fakat alan ölçmeyi anlatmadan evvel uzunluk, alan, hacim konusunu anlatmam gerekiyor. Üçgenin alanı, karenin alanı, dikdörtgenin alanı ve paralel kenarın alanını anlatacağım. Daha sonra da yedinci sınıflardaki çokgenlerin alanını anlatacağım. Tabii çokgenlerdeki alanın daha iyi anlaşılabilmesi için ilk önce bizim alan kavramını iyi bilmemiz gerekiyor. Burada videoya başlamadan önce size bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, kendi öğrencilerim. yedinci sınıf konularını sürekli atıyorum. Fakat peş peşe yedinci sınıf konularını atmak istemiyorum ki siz arada kalan sürede yedinci sınıftaki verdiğimiz ödevleri ya da test kitaplarınızdaki kalan kısımlarınızı bitirin. Bunun yanında altıncı sınıf, beşinci sınıf konularını atacağım ve bu hafta yeni bir seriye daha başlayacağım. O başladığımız seri ise matematikteki kavramların nasıl olduğunu, yani matematikteki akıl oyunlarından biraz bahsedeceğiz. Bunları dinlemeniz de sizin için çok faydalı olur. Çünkü ezberlediğiniz yöntemlerin aslında mantığının ne olduğunu anlatacağım. Mesela bölme işleminde sıfırın nereden geldiğini anlatacağım bir videomda. Bu videoları da takip etmeyi unutmayın. İlk önce alan konusundan evvel uzunluk nedir? Alan nedir? Hacim nedir? Bunların üstünde durmaya çalışalım. Çünkü bu üç kavram birbirinden çok fazla karıştırılıyor. Yani mesela alanla çevre, biz sorularda bunu sorduğumuz zaman hatta yedinci sınıfı bırakın. Yani sekiz, dokuz, on, on birinci sınıfta bile bilinmiyor. Yani hatta büyükleriniz, anneniz, babanız bile bir ev aldıkları zaman işte ev yetmiş beş metre diyor. Oysa ki ev yetmiş beş metre olmaz. Metre dediğiniz zaman uzunluk ifade edersiniz. Biz buradan başlayalım. Şimdi uzunluk ölçü birimi metre. Pekala uzunluk nedir? Mesela siz evinizin bir duvarını ölçüyorsanız bu uzunluktur. Bir ip aldınız, ipin boyunu ölçtünüz. Mesela buradaki gibi bir uzunluk ifade eder. Bakın tek bir boyutu vardır. Boyutu ne? Tek bir boyut. Bir tane boyutu var. Ya da işte kendi boyunuzu ölçtünüz. Bir yolu ölçtünüz. Mesela bu neye benziyor? Yola benziyor. Diyelim ki bu ne olsun? yirmi metre olsun. Bu uzunluk olur. Siz bir şeyin boyunu ölçüyorsanız, mesafesini ölçüyorsanız uzunluk olur. Ama uzunluk olmadan ne yapmaz? Alan olmaz. Alan nedir? Alansa sizin bir cismin, bakın dikkat edin, getirdiğimiz cismin içini dolu bir cisim yaptım buraya. İçini doldurabiliyorsanız, yani yüzeyi kaplıyorsanız bu bir alandır. Mesela evler kaç metrekaredir? Bakın metrekaredir diyorum. Çünkü alan ifade ediyoruz. Mesela bulunduğunuz odayı hayal edin. Bulunduğunuz oda neyle döşeli? Diyelim kalebodurla döşeli veyahut da parkeyle döşeli. Bakın orayı ne yap- yapabilmişim? Kaplayabilmişim. Benim en fazla verdiğim örneklerden bir tanesi şu. Kitabın yüzünü siz ne yapıyorsunuz? Kitaplarınız eskimesin diye ciltliyor bazı arkadaşlarınız, değil mi? Ne yaptık? Onun yüzünü kapatabildik. Yani üstünü kapatabiliyoruz. Üstünü kapattığımız zaman orası ne olur bakın. Burada da ne yaptık? Burayı kapattık. Yani bunun bir alanı var. Bakalım mesela diyelim ki burası üç metre olsun.
Burası da üç metre olsun. Bu bir kare bu arada. Bunun alanı üç metre değil mesela. Bunu eğer ki alanı üç metre derseniz siz uzunluktan bahsetmiş olursunuz. Alan olabilmesi için ne olması lazım? Metre kare olması gerekiyor. Yani biz bu ikisini ne yapmamız lazım? Dikkat edin, çarpmamız gerekiyor. İki kenarı çarpıyorum. üç çarpı üç eşittir dokuz. Metre kare ifadesi nereden geliyor? Yani şu üstündeki iki nereden geliyor? Bakın biz ne biliyoruz? Üslü ifadeleri biliyoruz değil mi? Metre çarpı metre. Üslü ifade nedir? Bir şeyin kendiyle tekrarlı çarpımı. Kaç defa kendini tekrar ediyorsa onu ne yaparım? Üste yazarım. Bu kendini kaç defa tekrar etmiş? İki defa değil mi? Metre kare. Demek ki benim bu oda diyelim. Bu odam kaç metre kareymiş? dokuz metre kareymiş. Tekrar bakalım. Uzunluk bir şeyin boyunu ölçersiniz. Alansa bir şeyin yüzünü kapatırsınız. Yüzünü kapatabiliyorsanız bu alandır. Hocam geldik hacime. Hacim nasıl bir şey dediğiniz zaman hacim aslında daha güzel bir şey. Ben hacmi daha fazla seviyorum. Çünkü bunun örneği basit. Ben size her zaman şu örneği veririm. Havuz düşünün. Eğer bir cismin içerisini doldurabiliyorsanız, içine girebiliyorsanız, bakın üstüne çıkıyorsanız demiyorum. İçine girebiliyorsanız. Mesela ben bir tane kuşum olsa kuşumu bu kafese ne yapabilirim? Koyabilirim. İşte tavşanım olsa tavşanımı ne yapabilirim? Buraya koyabilirim. Yani ne yapabiliyorum? İçerisine girebiliyorum. İçerisine giriyorsanız bu ne olur? Hacim olur. Mesela bir tane musluk hayal edelim. Musluk bunu ne yapar? Doldurur. İçerisine ne yapabiliyorum? İçerisini doldurabiliyorum. Havuz gibi ise bir şey bu nedir? Hacimdir. Mesela şu anda bulunduğunuz odayı bir bakın, hemen böyle videoyu dinlerken odaya bakın. Siz bu odanın içerisine girebildiniz mi? Evet. Bu oda o zaman nedir? Bir hacim ifade eder. Çünkü siz oranın içerisine girebilmişsinizdir. Mesela yolun içerisine girebiliyor musunuz? Hayır, giremezsiniz değil mi? Ya da evinizin zemini parkeyle döşediniz. Parkenin içerisine girebiliyor musunuz? Hayır. Üç boyutumuz varsa bu ne olur? Artık hacim olur. Yani içerisine girebiliyorsunuzdur. Diyelim ki burası iki metre olsun. Burası da iki metre olsun. Burası da iki metre olsun. Verilen şeklimizde ne yaptık? Bütün kenarlarını ben eşit bilerekten eşit yazıyorum. Hemen ne yapacağım? iki çarpı iki çarpı iki eşittir sekiz metre küp. Bu metreküp nereden geldi? Bakın metre çarpı metre çarpı metre eşittir ne olur? Metreküp. Bu metreküp de buradan geliyor. Şimdi hacim, alan, uzunluğu birbirinden ayırdık. Bir de burada hazır buraya gelmişken bir de çevreden bahsedelim. Bakın bu çevreyi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Çevre genelde alanla karıştırılıyor. Yani çevre hacimle falan değil ama alanla karıştırılıyor. Mesela dikdörtgenin alanını hesaplarken öğrenciler genelde çevresini hesaplıyorlar ya da çevresini hesaplarken alanını hesaplıyorlar. Çevre dediğimiz şey bir cismin etrafını dolandığınız zaman olur. Mesela bakın eğer çevresini bir şeklin hesaplıyorsanız şekil ne olursa olsun çevrenin kuralı değişmez. Bu şeklin etrafını tam dolanıyorsanız siz o cismin çevresini bulmuş olursunuz. Yani beş, dört buradan dokuz, beş buradan on dört, dört buradan ne oldu? on sekiz metre. Hocam niye bu hani metrekare falan olmadı? Dikkat edin, burada ne yaptık? Topladık, çarpmıyoruz. Çarpsaydık metrekare diyebilirdik ama çarpmıyoruz. Çevre neymiş? Bir şeklin etrafını dolanmanız lazım. Etrafını. Herhangi bir yerini dolanmazsanız bu çevre olmaz. Mesela şöyle bir üçgen çizelim. Bu üçgeni siz burasını hesaplasanız, burasını hesaplasanız ama burayı hesaplamadınız diyelim, alt kenarı. Bu çevre olmaz. Çevre olabilmesi için tamamını sizin dolanmanız gerekiyor. Bu şekilde de çevreyle de alanı birbirinden ayırt etmiş olduk. Şimdi üçgenin alanına geçelim. Evet, geldik üçgenin alanına. Bir defa alan formülünü bilmemiz gerekiyor. Alan formülümüz ne? Biz üçgenin alanını nasıl buluruz? Üçgenin alanını bulabilmek için herhangi bir kenarı ve o kenara ait yüksekliği bilmeniz lazım. Yani çizelim. Buradan buraya bir yükseklik çizdim. Yükseklik ne olur? Bakın dik. Dik gelmesi lazım. Burası nedir? Harflendirelim. Burası H harfiyle gösterilir. Bu uzunluk da A diyelim. Üçgenin alanını bulabilmek için bunları not alıyorsunuz. H yani yükseklik çarpı kenar uzunluğu. Hangi kenar bu? Bakın bu rastgele bir kenar değil. Yüksekliğe ait kenar olması gerekir. Yani şu yükseklikle bu kenarı çarpamayız. Çünkü bu kenara ait yükseklik değil. Bölü iki. Evet, üçgenin alan formülünü ne yapıyormuşuz? Oluşturuyormuşuz. Şimdi geldik başka bir bildiğimiz şekle. Bu dikdörtgenin bu kenarı A olsun. Bu kenarı da B olsun. Ben şöyle uzunca yazmayacağım. Dikdörtgenin alanı dediğim zaman siz anlayın dikdörtgenin alanı. Evet, dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani A çarpı B. Bu da ne oldu? Dikdörtgenin alan formülü olmuş oldu. Burada siz uzun uzun yazabilirsiniz. Yani uzun kenar çarpı kısa kenar. Üçgenin alanı ne? Kenar çarpı kenara ait yükseklik bölü iki. Tekrar ediyorum. Kenar çarpı kenara ait yükseklik bölü iki. Bu da neyin alanı? Üçgenin alanı. Bir de bizim karemiz var. Karemizi de verelim. Kare nasıl bir şekil? Bütün kenarlarının birbirine ne olması lazım? Eşit olması gerekiyor. Yani buranın uzunluğu A birimse artık cebirsel ifadeleri biliyoruz. A nedir? üç olabilir, beş olabilir, yüz olabilir, bin olabilir ama bir sayıdır A. Burası da nedir? A'dır. Karenin alanı, evet yine uzun yazmıyorum. Karenin alanı eşittir A çarpı A. Bu ne olur? İki tane A çarpılmış. Yani bir şeyin kendiyle tekrarlı çarpımı olduğu için A'nın Karesi. A kendini kaç defa tekrar etmiş çarparken? iki defa tekrar ettiği için. Bu da ne oldu? Karenin alanı oldu. Bu noktada bir şeyden daha bahsedeyim. Ben karenin çevresi deseydim ne yapmam lazım? Bakın A artı A, yani şuradan bir A, buradan bir A. E şimdi karenin çevresi, yani bütün çevreler neydi? Tamamını dolanmam gerekirdi. E buradan da bir tane A getirmem lazım. Dikkat edin. Burası açık kaldı. Burayı da kapatmam gerekiyor. Burası da A oldu. Evet, yani bir, iki, üç, dört kaç tane A oldu? Karenin çevresi dört A olmuş oldu. Bakın bu da çevre. Alan değil. Çevre etrafını dolanır. Alan ne? İç kısmını kaplamaya çalışıyoruz. Tamam mı? Son bir şey daha vereceğim. Paralel kenarın alanı. Ondan sonra teste geçeceğiz. Geldik paralel kenarın alanına. Şeklimiz paralel kenar. Bu arada hazır buraya gelmişken yukarıda link bırakacağım. Hem videonun bu kısmına hem de sonuna link bırakacağım. Muhteşem dörtgenler videosu var. O videoyu tekrar edip izlemeyi unutmayın. Eğer özellikleri iyi bilmezseniz alan konusunda sıkıntı çekersiniz. Paralel kenarın alanına. Paralel kenarın alanını da bulurken nasıl yapıyoruz? Geliyor, geliyorsunuz. Yüksekliği belirliyoruz. Yine burası yükseklik neydi? Artık yüksekliğin h olduğunu bilin. Bu kenarın uzunluğu da A olsun. Paralel kenarın alanı h çarpı A. Şimdi bunları ben yazmak istiyorum. Bazen öğrencilerimiz sözel olaraktan söylediğimiz zaman daha iyi anlıyor harflerdense. Yükseklik, yükseklik çarpı kenar. Tabi burada kenar ifadesi önemli bir ifade. Yine rastgele bir kenar değil. Hangi kenar? Bu yüksekliğe ait olan kenar. Yani bu yükseklikle bu kenarı ne yapamam? Çarpamam. Eğer ki bu kenarı çarpmak istiyorsam bu kenara ait yükseklikten bahsetmem gerek. Bu da paralel kenarımızın alan formülü oldu. Geldik sorularımıza. Kareli kağıt üzerine çizilmiş A B C D paralel kenarının D C kenarına, bakın hangi kenarına? Bu kenarına ait yükseklik kaç santimdir? Nereden anlayacağız? Bakın bir kare bir santimmiş. D C kenarına ait yüksekliği istiyorsam benim ne yapmam lazım? Buraya dik gelmem lazım. Bu köşeden alıp şöylesine çizdiğim zaman şimdi bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı santim olmuş olur. Şekildeki A B C ve K L M üçgenlerinde K L L M'ye dik. Bakın zaten dik olduğunu belirtmiş. Yani dik olduğunu belirtmesinin ne önemi var? Yüksekliğim belli. Bu ne olur?
Yükseklik. Nereden anlıyorum? Yüksekliği anlayabilmem için bu kenara dik gelmesi gerekiyor. E bu kenara dik gelmiş mi? Evet, dik gelmiş. Bakalım B C dört santim, L M sekiz santim, K L üç santim. Bu üçgenlerin alanları birbirine neymiş? Eşit olduğuna göre A B C'nin B C kenarına ait yüksekliğinin, yani şu kenara ait yüksekliğin uzunluğu kaç santimetredir? Bunların ikisinin alanı birbirine eşitse ben bunun alanını rahatlıkla bulabilirim. Üçgenin alan formülü neydi? Yükseklik çarpı kenar bölü iki. Benim yüksekliğim kaç? Dikkat edin. üç santim çarpı. Bu yükseklik hangi kenara ait? Bakın bu kenara ait. Şu kenara ait değil. Çarpı sekiz bölü iki. Burada çarpıp ikiye bölebilirsiniz ya da biz sadeleştirmeyi biliyoruz. Sizin zekanıza güveniyorum. sekiz ile ikiyi sadeleştirirsem sekizi ikiye böldüm. dört kalır. ikiyi de ikiye böldüm. bir kalır. Burası zaten gitti. üç kere dört ne yapar? on iki. Demek ki bu üçgenin alanı kaç santimetre kareymiş? on iki santimetre kareymiş. Pekala, burası on iki ise burası kaç olur? E burası da on iki olur. Neden? Çünkü eşit diyor. Bu iki üçgenin alanları birbirine eşit. Kenarın uzunluğunu biliyorum. B C kenarına ait yüksekliği. Ben bu kenara ait yüksekliği bulsam zaten cevabı da bulmuş olurum. Şimdi geldik on iki eşittir. Bu üçgen için yazıyorum. Kenarım kaç santim? dört santim. Çarpı yüksekliği biliyor muyum? Hayır. Bilmediğim için h yazdım. Bölü iki. Çünkü niye? Üçgen alan formülü bu. Bu iki ile bu dört sadeleşir mi? Sadeleşir. Ne kaldı burada? iki. iki ile bir şeyi çarpmışım, on iki bulmuşum. iki ile neyi çarparsam on iki bulurum? iki ile altıyı çarparsam on iki bulurum. Demek ki buranın cevabı, yani yükseklik ne olur? altı olur. Geldik yeni sorumuza. Şekildeki A B C'de paralel kenar. Hemen paralel kenar dediğimiz zaman paralel kenarın alan formülü tak diye hatırlamamız lazım. Paralel kenarın alan formülü nedir? Yükseklik çarpı kenar. Ama bu ne? Rastgele bir kenar değil. Bu kenar ne olması lazım? Bu yüksekliğe ait olması lazım. Yani birbirlerine varmaları gerekiyor. Şimdi bakalım. Paralel kenarında D C A B'ye dik. Bakın dikliği size vermiş. Yani yükseklik aslında belli. Fakat A B'nin uzunluğunu bil-, bilmiyorum. Hocam ama B C'yi biliyorum. B C'yi biliyorum ama B C kenarına ait değil bu yükseklik. Eğer ki şuradan çizseydim o zaman olurdu. Pekala, nasıl çözeceğiz? Devam ediyorum. Paralel kenarının çevre, çevre neydi? Bir şeklin etrafını böyle tam dolanmanız gerekiyordu. Şimdi bakın burası sekiz santim. Paralel kenarın özelliklerini biliyorum. Paralel kenar neydi? Karşılıklı kenarları birbirine eşit olması gerekir. Burası sekiz ise burası ne olacak?
sekiz santim. E buranın uzunluğuyla A B kenarının uzunluğu birbirine eşit midir? Eşittir. Şimdi bakıyorum çevresinin uzunluğu kaçmış? otuz sekiz. sekiz sekiz daha ne yapar? on altı yapar. otuz sekizden on altıyı çıkartıyorum. Çıkarttığım zaman burada ne kalır? yirmi iki. Demek ki bu kenarla bu kenarın toplamı yirmi iki. Bazı arkadaşlarınız gelip bu kenara yirmi iki diyor. Dikkat edin. İkisinin toplamı yirmi iki. E ikisi birbirine eşit. O zaman burası kaç olur? on bir. Burası kaç olur? on bir. İşte soru bayıldı. Şimdi ben bu yüksekliği biliyor muyum? Biliyorum. E bu kenarı artık biliyor muyum? E bu kenarı da artık biliyorum. Alan formülü neydi? Yükseklik çarpı yüksekliğin ait olduğu kenar altı çarpı on birden cevabımız altmış altı çıkar. Geldik harikalar harikası bir sorumuza daha. Alanı kırk sekiz santimetre kare olan bir üçgenin tabanının ve bu tabana ait yükseklik. Hemen bir tane üçgen. Bakın bu sorularda şekil çizin çocuklar. Sizi her zaman doğruya şekil götürür. Alanı kırk sekiz santim olan bizden ne istiyor? Yüksekliği istiyor ve yüksekliğe ait kenarı istiyor bizden. Yani şunu ve şu kısmı bulmamızı istiyor. Alanı kırk sekiz santimetre kare. Şimdi üçgenin alan formülünü bilmeniz gerekiyor. Neydi? Yükseklik çarpı, siz de böyle tekrar edin. Yüksek sesle tekrar edin. Yükseklik çarpı kenar. Ama bu kenar rastgele bir kenar değil. Ne olması lazım? Bu yüksekliğe ait olan kenar olması lazım. Bölü iki. Eğer bölü iki demezseniz paralel kenarın alanı olur. Bu da neydi? Üçgenin alan formülü. Şimdi cevabım benim kaçmış? kırk sekiz. Bu iki. Burada hangi işlem durumunda? Bakın dikkat edin. Bölü iki bölme durumunda değil mi? Bölme durumundaki bir şey karşıya nasıl geçer? Köprünün karşısına çarpma olaraktan geçer. kırk sekiz ile ikiyi ne yapıyorum? Çarptığımız zaman doksan altıyı buluruz. Demek ki yükseklik ile kenarın çarpımı doksan altı. Geldiğim şıklara, tabi burada biraz zekanızı kullanaraktan da cevabı bulabilirsiniz. Bakın dört ile dördü çarparsam sonu ne çıkacak? altı çıkar. İşlemi de yapmıyorum aslında. altı ile ikiyi çarparsam sonu iki çıkar. altı ile sekizi çarparsam sonu sekiz çıkar. altı ile sekizi çarparsam sonu sekiz çıkar. Dikkat edin, çaktırmayın ama. Hiç işlem yapmadan cevabın bu olduğunu anladık. Ama siz yine de yirmi dörtte dördü çarpın. Kareli kağıt üzerinde verilen boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dikkat edin, şeklimiz düzgün bir şekil değil. Düzgün bir şekil değil fakat ben bu şekli Düzgün bir hale getirebilir miyim? Dikkat edin, ben bunu çektiğim zaman bu ne oldu? İki tane üçgen oluştu. Büyük üçgen, küçük üçgen. Ben burayı bulmak istiyorum değil mi? Ben burayı bulmak istiyorsam tamamının alanını bulsam, sonra da bu taranmamış kısmı o alandan çıkartsam sonucu bulmuş olurum değil mi? Bunun için hemen yüksekliğimizi de belirleyelim. Yüksekliği buradan ne yapabilirim? Çekebilirim. Bu uzunluk, yani şu yükseklik kaç santim sayıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. H kaç? altı. Şimdi şu kenar bir de bize lazım değil mi? Bu kenar kaç santim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sizin için uzun uzun sayıyorum. Normalde uzun uzun saymamıza gerek yok. Direkt bakarak anlayabilirsiniz. Bakın büyük üçgen. Şöyle büyük üçgen diyelim. Büyük üçgenin alanı altı çarpı on bölü iki. Bununla bu gitti. Burası ne kaldı? üç. üç kere on otuz. Hop hocam cevap otuz. Sakın sakın bakın hemen atlamayın. Bu büyük üçgenin, yani bunun tamamının alanını biz bulduk. Oysa ki bizim bunu ne yapmamız lazım? Şu küçük üçgeni çıkartmamız gerekiyordu. Küçük üçgenin yüksekliğine bakın. Küçük üçgen, aa bak minnacık burada var. Yüksekliği kaç? Küçük üçgenin yüksekliği iki. E, küçük üçgenin alt kenarı zaten ikisinde de ne? Aynıdır. A yine on oldu. iki çarpı on bölü iki. Bununla bu birbirini ne yaptı? Bayılttılar. Burada ne kaldı? on kaldı. Şimdi büyük üçgenden burasına da küçük üçgen diyelim. Büyük üçgenden küçük üçgeni çıkartıyorum. Hop cevabımız yirmi. Geldik yeni sorumuza. Bakalım. Kenar uzunlukları on iki santim sekiz santim olan dikdörtgen şeklindeki E ve F noktaları üzerinde bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Bakın burası ve burası neymiş? Bulundukları kenarın orta noktası. Bu kenarın uzunluğu on iki santim. O zaman orta noktaysa altıya altı. Burası da dörde dört. Çünkü sekizin yarısı. Olduğuna göre A, E, F, B. Bakın A, E, F, B, yani şöyle şuraya çirkince çizelim. Bize buranın alanını soruyor. Buranın alanını nasıl bulabilirim? Dikdörtgenin alanını bulsam, dikdörtgenin alanından şu küçük olan yeri ve şu şurayı çıkartsam geriye neresi kalır? Burası. Bakın makasla kestiğinizi düşünün. Şuradan ve buradan bu iki tane üçgeni kesip çıkartsam burası geri kalır. Hemen dikdörtgenin alanını buluyorum. Geldim. Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. on iki çarpı sekizden ne yapar? doksan altı dikdörtgenin tamamı. Şimdi şu üçgenin alanını bulmaya çalışacağım. Bu üçgenin alanını şu kenarda bulalım. Buradaki işleme karıştırmayayım. altı çarpı sekiz. Nereden anladık? Dikdörtgen ya burası. Burası ne olur? Dik. Bakın kenar bu. Kenara ait yükseklik bu. Bölü iki.
Bunlar sadeleşti. Bu üçgenin alanı ne çıktı? yirmi dört. Bu üçgeni de burada halledelim. altı çarpı dört bölü iki. Bununla da bu gitti. Burası kaldı iki. Çarptığım zaman kaç çıkar? on iki. Şimdi bu üçgenin alanıyla bu üçgenin alanını topluyorum. yirmi dört. on iki daha ne yapar? otuz altı. otuz altıyı kareden çıkarttığım zaman cevabım altmış çıkar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bu kısmı çok iyi tekrar edin. Ondan sonra çokgenlerde alana geçeceğiz. Bu testte çözdüğüm soruları. Beni dinledikten sonra tekrardan videonun biraz geri alın. Geri aldıktan sonra kendiniz soruyu çözün. Ondan sonra geçin. Konuların sinmesi çok önemli. Bu arada kanalımıza arkadaşlarınızın abone olmasını söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.